Evet arkadaşlar, ben CSP Palugre'den ve Fordant'a 10. Dersimiz. Şimdi size dalgalı Türk bayrağı nasıl yapılır onu öğreteceğim arkadaşlar. İlk önce File Open diyerek iki resmimizi açıyoruz. Resimlerimiz bunlar arkadaşlar. Birisi dalgalı tül, birisi Türk bayrağımız dalgası. Bunu birleştirerek dalgalı tül yapacağız. İlk önce tül desenimizin katmanının kilidini açıyoruz. Katmanımızın kilidini açtık. Şimdi C, Ctrl, Shift, U yaparak kısa yolu normal yapılışı Image Adjustment Desature diyerek siyah beyaz yaptık arkadaşlar. Şimdi resmimizi Move Tool aracıyla, Move Tool seçili şu aracımızda bunu Türk bayrağının üstüne sürüklüyoruz arkadaşlar. Tabii ki desenimizin Türk bayrağıyla aynı boyutta olması gerekiyor arkadaşlar. Sonra bunu tam ortaladıktan sonra Türk bayrağının üstünde hemen şuradan göstereyim. Normal yazan kısımdan Hard Light'ı seçiyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Türk bayrağımız hazır. Benden bu kadar. İyi forumlar arkadaşlar. Yapması çok kolay.